Osman Bey'in hangi ay ödediği telefon ve internet fatura tutarları birbirine eşittir diyor. Bakın Şubat ayında görmüş olduğumuz e, buradaki sütun grafiklerinde her ikisinde otuz liraya denk olduğunu görüyoruz. Cevabımız B şıkkı olur. Osman Bey'in hangi ay ödediği telefon faturası internet faturasından daha fazladır diyor. Telefon faturamız yeşil, e, buradaki turuncuya geçmesi gerekiyor. Yeşilin turuncuyu geçtiği sadece Mart ayı var. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Osman Bey'in Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında ödediği telefon faturası tutarlarının aritmetik ortalaması kaç liradır diyor. Telefon faturaları yeşil sütunda gösterilmiş. Ocak ayında otuz beş lira, Şubat ayında otuz, Mart'ta elli ve Nisan'da tekrar otuz liralık bir faturası olmuş. Toplamda yüz kırk beş liralık bir fatura çıkıyor. Bunda dört tane ayı topladığımız için ortalamasını bulmak adına dörde bölüyoruz. Buradan üç kere dört on iki, iki kaldı yok. yirmi beşte ise burada altı defa olacaktır. dört kere altı yirmi dört, bir kaldı. Bir sıfır koyup bir virgül ekliyorum. Burada dört kere yedi, pardon özür diliyorum. dört kere iki olacak, yanlış yazdım. dört kere iki sekiz. yirmide ise dört kere beş yirmi yapacak. Yani ortalamamız otuz altı lira yirmi beş kuruş olacak. Cevabımız A şıkkı olur. Osman Bey'in lira cinsinden Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında ödediği internet faturaları tutarlarının oluşturduğu veri grubunun medyanı kaçtır demiş. Şimdi biz medyanı bulmak için ne yapıyoruz? Bunları küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. Küçükten büyüğe sıraladığımızda bir baştan bir sondan silerek e, ortada kalanı görmeye çalışıyoruz. Şimdi hemen yerleştirelim. İnternet e, faturalarına baktığımızda en küçük mesela Mart ayında bir yirmi var. Daha sonra bir otuz lira bulunuyor. Daha sonra şöyle bir otuz beş lira. Küçükten büyüğe ya da büyükten küçüğe fark etmez. Ve burada bir kırk lira bulunuyor. Bir büyük bir küçük. Şöyle bir baştan bir sondan sildiğimizde ortada iki tane kaldı. Eğer ortada iki tane kalıyorsa ortadaki iki tane veriyi toplayıp ortalamasını e, alıyoruz. ikiye bölmemiz gerekiyor. altmış beşin yarısı da otuz iki buçuk gelecektir. Medyanımızı da D şıkkında bulmuş olduk. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Ocak ve Nisan aylarında telefon ve internet faturaları tutarları fark arasındaki fark birbirine eşittir diyor. Şimdi Ocak ayındaki fark beş lira. Nisan ayındaki fark da yine aynı şekilde beş lira. O zaman bir doğru. Mart ayında telefon faturası internetin iki buçuk katıdır diyor. Mart ayı elli, telefon yirmi. E yirminin iki buçuk katına baktığımız zaman e, tabii ki elli liraya denk geliyor. elli yirminin iki buçuk katı, o zaman bu da doğru. Şubat ve Nisan aylarında telefon faturaları için ödenen ücret aynıdır diyor. Telefon yeşil, Şubat'ta da ve e, Nisan'da da eşit miktarda otuzar lira bir e, telefon faturası ödenmiş. Bu da doğru. O zaman tüm cevaplarımız doğru olduğu için D şıkkı dedik.
yirmi üç Nisan'da bir A sınıfını süslemede renkli balonlar kullanılmıştır. Kullanılan balonların renklerine göre sayıları aşağıdaki sütun grafiğinde verilmiş. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yanlıştır diyor. Pembe balonların sayısı mavilerin iki katıdır. Pembe otuz, mavi on beş, kat doğru. Mavilerin sayısı kırmızıların beşte ikisidir diyor. Kırmızılar yirmi beş. Eğer kırmızıların beşte ikisini alırsak beşe böl beş, beş kere ikiden de on yapıyor. Maviler on tane mi? Hayır, değil. O zaman yanlış olan B şıkkı ama diğerlerine göstereyim. Sarı balonlar pembelerin üçte ikisinden iki eksiktir diyor. Pembelerin üçte ikisini bulalım. Pembelerimiz on tane, otuz tane pardon. Bunun üçte ikisini bulacağımız zaman üç ile otuzu sadeleştiriyorum. on yapar. on kere ikiden de yirmi. E bundan iki eksikmiş. yirmiden iki çıkartıyorum. on sekiz tane mi sarı var? Bakıyorum sarıdan on sekiz tane doğru. O zaman C'ye de bakalım. Sarılar kırmızıların beşte dördünden iki eksiktir diyor. Kırmızı yirmi beş tane. Bunun beşte dördünü bulmak için beşte dörtle çarpıyoruz ve beşte sadeleştirdim. beş kere dörtten yirmi yaptı. yirmiden de iki çıktı. Yine on sekiz kadar kalıyor. Zaten sarı balonlar on sekiz taneydi. Yanlış olan B şıkkı olur. Aşağıdaki tabloda bir teknoloji mağazasına dört günde gelen toplam iki bin yüz müşterinin günlere göre dağılımı verilmiştir. Bu mağazaya gelen müşterilerden birinci gün gelenler ortalama üç ürün almış. İkinci ve üçüncü gün gelenler ortalama iki ürün. Dördüncü gün gelenler ortalama beş ürün almış. Aşağıdaki grafiklerden hangisinde bu teknoloji mağazasında bu dört günde satılan günlük ürün sayıları doğru olarak gösterilmiştir diyor. Bakın birinci güne hiç bakmaya gerek yok çünkü herkes de üç yüz elli dört. Ee, arkasından bence dördüncü güne bakabiliriz çünkü dördüncü günde biraz farklılıklar oluşmaya başlamış. Dördüncü günde herkes beş ürün almıştı ortalama. yüz iki ile beşi çarpıyorum. Buradan da ne elde edeceğiz? beş yüz on elde edeceğiz. O zaman B şıkkını da eliyorum çünkü iki bin beş yüz yirmi demiş. A şıkkını kalabilir beş yüz on. C şıkkını eliyorum. Bu da gitti. Şimdi toplam iki bin yüz tane müşterimiz vardı. Buradan yüz on sekiz ile yüz ikiyi topluyoruz. Bunlar iki yüz yirmi yapıyor. iki bin yüzden iki yüz yirmiyi çıkartıyorum. sıfır. Şuradan bir onluk aldık. Buraya verdik. ondan iki çıktı. sekiz. Buradan da bir onluk aldık. yirmi. Burada on sekiz kalıyor. bin sekiz yüz seksen. bin sekiz yüz sekseni şuradaki ikinci ve üçüncü güne vermiş olacağız. Orada da toplamda dört x eksi yüz yirmi kadar var. Bunu da bin sekiz yüz seksene eşitledik. Karşı tarafa attım. dört x eşittir bin sekiz yüz seksene yüz yirmi eklediğimizde dört x eşittir iki bin geliyor. X de burada iki binin çeyreği bin beş yüz gelecektir. O zaman ikinci günde beş yüz, x'e beş yüz yazdığımızda beş yüz artı yüz yirmiden altı yüz yirmi kişi burada var. Burada da Şöyle söyleyelim. Zaten bin sekiz yüz seksen kişi kalmıştı. bin sekiz yüz seksenden de altı yüz yirmiye çıkarttığında geri kalan on iki bin, bin iki yüz kırk pardon, bin iki yüz kırk kişi de burada kalmış oluyor. Ne dedik? İkinci ve üçüncü günde e, ikişer ürün aldığımızı söylüyoruz. Hangi güne bakalım? E, A ve evet ikinci güne bakabiliriz. Bakın birisinde altı yüz yirmi, birisinde bin iki yüz kırk var. altı yüz yirminin iki katını alırız. Çünkü iki ürün aldığımızı söylüyoruz. Bunu aldığımızda bin iki yüz kırk yapacaktır. İkinci gün. İkinci günde e, altı yüz yirmi değil bin iki yüz kırk tane ürün olacak. Cevabımız A şıkkı olur.